Merhabalar, ben Deniz Metin Altınçekiç. Bugün yepyeni bir podcast yayınıyla karşınızdayım. Bugünkü konuğum gerçekten beni gururlandıran ve ülkemiz için faydalı bir çalışma olduğunu düşündüğüm çok özel bir projenin takım kaptanı. Kendisi Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünün öğrencisi. Aynı zamanda da söz konusu yarışmaya katılmış oldukları uygulamanın da mobil geliştiricisi Semanur ÖZÇAL. Kendisine öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır, her şey gönlünüzcedir.
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Bugün sizleri ağırlamak bizim için çok memnuniyet verici. Çünkü ülkemizin gençlerinin girişimlerde bulunması, hayaller kurması, bir şeyleri başarmak için mücadele etmesinin çok çok değerli olduğu inancını taşıyoruz. Bu yüzden de Semanur kendisi Instagram hesabımdan hayalleriyle ilgili gelişim sağlayabilmek için bana ulaşmıştı. Yani teşekkür ediyorum. Öncelikle benim yapmış olduğum projeye de değer verdiğin için. Bu noktada e, sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ben de.
Bu noktada benim Türkiye'nin çeşitli illerinde yapmış olduğum üç yüz altmış derece video çalışmaları ile ilgili Hatay, Antakya bölgesindeki üç yüz altmış derece videomu beğenmişler arkadaşıyla beraber ve demiş ki bunu biz kendi projemizde kullanabilir miyiz? Bize bununla ilgili yani izin verir misiniz? Ben de tabii memnuniyetle, çünkü proje tamamıyla deprem sonrası iyileştirme süreciyle alakalı Teknofest'in projesi. Tabii ki memnuniyetle verir. Neden vermeyelim dedik ve bugün de kendisini konuk aldım. Özellikle bu bunu anlatsın, yani binlerce, belki yüz binler, iki yüz binlerce insan bunu dinleyebilme imkanı bulsun istedim. Evet sevgili Semanur, öncelikle daha iş, hani beni bulmadan önce bu iş nasıl başladı? Bu yarışmaya nasıl katılma hayali içerisine girdiniz? Ne oldu? Ben öncelikle çok merak ediyorum.
Hı hı. Öncelikle bana bu fırsatı verdiğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Aslında benim çok öncesinde bir yakın arkadaşım vardı. Onunla geliştirdiğimiz bir projeydi. Ben V R'a çok ilgi duyan bir insanım. Hani V R teknolojilerine vesaire çalışma yapmak istiyordum zaten üniversite hayatım boyunca. Bizim maalesef ki bir yaşadığımız şehirde deprem oldu. Üzücü bir şekilde.
Maalesef.
Daha sonrasında yani takdir edersiniz ki online süreçte de hani okulda devam etmek biraz daha insanları dezavantajlı e, konuma getirebiliyor.
Maalesef.
Biz de orada düşünüyorduk hani kendimizi nasıl geliştirebiliriz daha fazla diye.
Doğru.
Daha sonrasında yolumuz Teknofest'le e, kesişti. Biz başta eğitim modülünden katılmayı düşünüyorduk.
Evet.
E, o yönde bir e, çalışma gerçekleşmiş, gerçekleştirmiştik. altı Şubat'ta ben TÜBİTAK projesi için tekrar Hatay'a döndüm.
Harika.
Ve e, döndüğüm gün rektörümüz e, saygıdeğer Veysel Eren e, hocamızla görüştük.
Evet.
Hocamız bize e, önerilerde bulundu projeyle ilgili. Biz onun önerilerini dikkate aldık. Daha sonrasında yakın arkadaşım yine onunla birlikte İskenderun'a gitmek için bir konumda bekliyorduk. Bu önceden başta bahsettiğim Arkadaşımla da her zaman oradan dolmuşa veya işte, e, bizim İskenderun'a gitmek için ayrı bir servis olur genelde, e, ilçe değiştirdiğimiz için.
Evet.
E, servisi beklerken beklediğimiz yerdeydik. Benim bir anda anılar aklıma geldi. Hani takdir edersiniz ki şöyle bir durum daha var. Deprem olduğundan sonra sadece eşyalarımı toplamaya gittim oraya ve bir senede hiçbir şekilde geri dönmemiştim. Bir sene sonra, evet, bir sene sonra tekrar altı Şubat'ta geri döndüğüm için ister istemez her köşede insanın anısı var ve aklına gelebiliyor.
Öyle mi?
Daha sonrasında, e, evet, e, bizim için ve hani ailelerine ve işte aile fertlerine, yakınlarını, tanıdıklarını, evet, kaybetmiş olanlar için daha da üzücü.
Çok zor olduğunu düşünüyorum. Kaybetmiş olanlar. Maalesef. Maalesef. Maalesef.
Evet, Allah'tan rahmet diliyorum hepsi için de.
Gani gani Allah rahmet etsin, kalanlara da yardım etsin.
Amin. Daha sonrasında hani dediğim gibi yine o durakta durduğumuzda aklıma geldi. Sol tarafında bizim daha önceden kiralamayı düşündüğümüz bir apartman vardı. Ve apartman, takdir edersiniz ki depremden zarar görmüş bir şekildeydi.
Evet.
Ben oraya baktığımda depremden zarar gördüğü halini görmüyordum. Eski halini görüyordum. Mesela orada işte kiralamak için ne kadar zorlandığımızı vesaire, mesela o aklıma geldi.
İlk öğren- öğrencilik süreçleri.
Evet, evet. Sonra yanımdaki arkadaşım bir öneride bulundu ulaşımla ilgili. Acaba böyle bir şey olabilir mi diye. Durdum, düşündüm ve şöyle bir durum var. Benim böyle projeler çok ani aklıma gelir. Hani düşünsem bulamam ama çok böyle bir anda aklıma gelir. O gün yine bir anda aklıma gelmişti.
Evet.
Sonra dedim ki neden böyle bir proje olmasın? Hani bir turist veya Hatay'ı ziyarete gelecek bir kişi, herhangi bir iş gereği, gereği vesaire gelecek bir kişi. Mesela geldiğinde o sokakta durduğunda, o eve baktığında yıkılmış bir veya zarar görmüş bir evi görecek. Ama onun daha önceki halini aktarabilseydik, orada geçen anıları, hikayesini vesaire aktarabilseydik aynı şekilde bakmayacağını düşündüm. Dedim ki böyle proje bence gerekiyor. Ee, böyle gelişti diyebilirim kısacası.
Kesinlikle.
Hı hı.
Gerçekten fevkalade ifade ettin. Yani seni dinlerken aynı zamanda gerçekten deprem meselesi hala o tazeliğini, o ruhen koruyor. Çünkü ben İstanbul'da okumuş olmama rağmen Hatay'dan gelmiş kardeşlerimiz de vardı ve bir tanıdığım üniversite arkadaşım farklı bir bölümdeydi.
Hı.
Kendisi annesini, babasını, kardeşlerini hepsini kaybetmiş. Yani bir anda yalnız kaldı. Yani e, gerçekten çok e, üzücü bir durum. Gerçekten çok üzücü bir durum. Benim için çok değerliydi. Aynı acıyı, aynı içsel o sıkışmayı bizler de yaşıyoruz. Yani ve bugün sizin yapmış olduğunuz bu projenin ben çok çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Gerçekten çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir turizm projesi. Yani bugün Hatay'ı görmek isteyenler uygulamayı açacaklar ve Hatay'ın, Antakya'nın sokaklarını görebilme imkanı yakalayacaklar. Ne kadar değerli.
Evet.
O anlamda Çok kıymetli.
Hı hı.
Peki e, benim diğer merak ettiğim şey ekip nasıl olur? Ekibi nasıl geliştirdiniz?
Ekip, ekip şöyle oluştu. Dediğim gibi ilk başta hani arkadaşım fikir attı. Sonra dedik ki neden başvurmayalım, böyle bir şeyle çok iyi olur. Zaten biz ilk başta da bahsettiğimiz gibi Hatay'da bir bölümümüzün kulübüyüz. Kulübümüzce de birçok proje çıkarmaya çalıştık. İki takım olarak zaten. Onunla ilk başta iki kişilik bir <laughs> takım oluşturduk. Daha sonrasında takımda dilerseniz ki eksiklerimizin olduğunu fark ettik.
Mutlaka.
Sonrasında, evet, sonrasında bir mobil geliştirici arkadaşımız aramıza dahil oldu. Böyle yarışmalarda Teknofest'te genellikle danışman olması şart değil. Ama biz o, o anki düşüncemizle danışmanımızı da almak istedik. Orada da Müge Hoca'yla yollarımız kesişti.
Evet.
Böylelikle takımımızı tamamladık diyebilirim.
Anladım. Peki şunu merak ediyorum. Uygulama başladıktan sonra gelişim süreci nasıl oldu? Yani uygulamaya neler eklediniz, neler yaptınız ve bugün uygulamayı Google Play ve herhalde Apple Store'da, iOS'ta mevcut olacak uygulama.
Hı.
Doğru mu?
Evet, yarışmadan sonra.
Yarışmadan sonra. Yani bunu indirecek olan kişiler bu uygulamadan ne bulabilir, ne alabilir? Yani ve siz onun o noktaya gelebilmesi için neler yaptınız? Onu çok merak ediyorum.
Hı hı. Öncelikle gelişiminden bahsedeyim ben uygulamanın. İlk başta bir uygulamanın takdir ederseniz ki logosu olması gerekir.
Pek tabii.
Ee, biz o logoyu, evet, biz o logoyu çalışma yaparken şöyle düşündük. Bir e, imleç olmasını istiyordum. Yer imleci olmasını istiyordum ben. Bir de her zaman anısı, anısı değil de hikayesinden etkilendiğim bir figür var. Anka kuşu. Yeniden doğuş simgelen.
A- Anka kuşu sizin simgeniz mi o zaman?
Evet, logomuza baktığınız zaman anka kuşu ve anka kuşunun kuyruğuna doğru bir e, şey göreceksiniz. Yer imlecine dönüşen bir logo göreceksiniz. Biz burada şunu aktarmak istedik. Yeniden doğuşun yeri demek istedik aslında logomuzda.
Anladım.
E, takımımıza, evet, evet, takımımıza bir isim gerekiyordu.
Çok dikkat çekici.
Orada da şöyle bir şeyden ilham aldık. Aslında şöyle söyleyebilirim. Ben bir yapbozu önüme koydum ve daha sonrasında yapbozun e, parçaları teker teker almaya başladım diyebilirim. Yavaş yavaş e, bir evet yavaş yavaş bir resim oluşmaya başlıyordu.
Çok orijinal.
Bu en başlarından bahsediyorum. Daha bütün parçaları eksik olduğu zamanlardan bahsediyorum.
Evet.
Aslında şöyle oldu. kırk beşlik ismi bizim depremde vefat eden hocamız saygıdeğer Profesör Doktor Serhat Akın hocamızın müzik grubunun ismiydi.
Evet.
Kendisini, evet, kendisini bölümü olarak çok severiz. Aynı zamanda çok değer verdiğimiz bir hocaydı. Bir hocadan e, öte e, bizim için abiydi diyebilirim.
Doğru.
Yani e, çocuklar için kendisini geliştiren, e, öğrenciler için e, elinden gelen her şeyi yapan e, bir hocamızdı. Ben bu ilk başta bahsettiğim işte yakın arkadaşımla birlikte geliştirdiğimiz projeyi aslında ilk başta Serhat Hoca'ya anlatmak istiyordum. Ama nasip mi olmadı?
Evet.
Kader denen kavram tam olarak burada işte devreye giriyor.
Maalesef. Maalesef.
Kader de işte anlatamadığım bir şekilde E, sonra o proje birazcık laf, e, rafa kalktı. Sonra işte dediğim bu, e, işte Antok-, Antokya uygulamasına evrilmeye başladı. Daha sonrasında biz bu uygulamada şey düşünmeye başladık. Biz neler yapabiliriz? Evet, e, bir turizm için gelen turist veya işte şehre, e, ziyarete gelen, e, kişi, evet eski halini görüp o kültürü kendisinde, e, alabilecek veya anlayabilecek.
Evet.
Fakat eksik olan birçok şey vardı. Depremden dolayı, e, bir şehir tamamen yeniden başlama noktasına geçiyor. Bu durumda eksiklikler neler diye düşündüğümüzde mesela konaklamaya dair bilgilerin olması gerekir içerisinde.
Evet.
Hani size burada şeyden bahsetmiyorum. Ee, bir otelleri, e, sıralayan bir uygulamadan değil. Takdir edersiniz ki birçok, e, şehir kal, yani daha doğrusu şehir kalmadığı için oteller yeniden, e, revize edilenler az diye biliyorum ama yeniden revize edilenler oluyor ve yeniden inşa haline gidenler var. Misal, e, daha, e, güncellenmeyen birçok veri var, e, Google'a girdiğimizde. E, biz, e, kullanıcılarımıza şunu vaat ettik.
Evet.
E, yeniden işte konaklama konusunda sıkıntı yaşamamaları için bir, e, alan. Daha sonrasında, e, şehrin kültürünü hissedebileceği bir alan. E, etkinlikleri, yani bu şehirde evet deprem oldu ne yapabiliriz diye düşünmekten ziyade, e, etkinliklerine erişebilecekleri ve o bölgeyi gerçekten canlandırabilecekleri bir alan ekledik. Ee, yine keza yorumlarla birlikte, e, diğer gelen bütün herkese ilham olabilmeleri için bir alan ekledik. Daha şey, e, şöyle bir alanımız daha var. Bu sonradan gelişmişti. Misal, e, küçük çocuklarımız, e, kardeşlerimiz, e, bir şehre geldikleri zaman pek fazla takdir edersiniz ki anlayamıyorlar. Sadece işte gördükleri işte mesela onların ilgisini çeken park oluyor vesaire şey oluyor. Biraz onlar, e, sıkılabiliyor demek istemem ama, e, yaşlarına daha uygun olmuyor diyebilirim. Onlar için aslında, e, bu kültürü anlayabilmeleri için biraz daha onlara uygun bir içerik sunmayı düşünüyoruz.
Evet.
Aynı zamanda yine uygulamanın içerisinde akademiyle, e, turizmi birleştirebileceğimiz bir alan düşündük. Burada şöyle bir şey olacak. E, misal turistik bir rehber arayan bir grup, e, buraya girdiğinde anket oluşturduğunda bizim üniversitemize anket düşecek ve turizm ile ilgili bölümleri okuyan kişilerin, e, rehberlik süreçleri başlayacak. Böylelikle hem saha çalışmalarına olanak tanımış olacağız, hem de üniversite okurken kişisel, e, yani deneyimlerim diyeyim, artık deneyimlerini daha fazla geliştirmiş olacaklar.
Evet.
Hem bir turiste yardım etmiş olacaklar, hem de okuduğu şehrin, e, yani, e, daha öncesinde bilirsiniz hani atamızda çok, e, nasıl söylesem almak, e, şey almak, e, çok istediği için bizim için de önemli bir bölgeydi zaten, e, depremden ziyade.
Doğru. Evet.
Böyle bir yerde anlamlı bir çalışma geliştirebilmeleri için aslında böyle bir olanak da düşündük. Yani, e, turizmin süper app'i diyebiliriz.
Fevkalade. Gerçekten dinlerken hayranlıkla dinledim. Yani o zaman yeniden inşallah Hatay'a gitmek nasip olursa sizin uygulamanızı açacağım ve etkinlikler nerede, ne yapabilirim? Bunlarla ilgili bir inceleme muhakkak yapacağım. Ve en önemlisi, her şeyden önemlisi o depremden önceki tarihi ve kültürel vaziyetiyle ilgili muhakkak pek çok Türkiye değil dünyanın her bölgesinden insan o eski kültürel mirası görmek için uygulamayı ziyaret edecektir. Çünkü gerçekten çok çok değerli bir mesele ve, ve biz tarihiyle, kültürüyle e, öne çıkmış bir millet olduğumuz için ve geçmişi de olan bir millet olduğumuz için e, bizim halkımız için gerçekten çok değerli.
Evet.
Gerçekten e, sizi kutluyorum. Gerçekten çok harika bir proje. Peki yarışmanın birinci etabında şu an uygulama kaçıncı oldu ya da yarışma süreci nasıl gidiyor? Bunlar belirli midir? Vaziyeti nedir? Merak ediyorum.
Evet, belirli. Ee, ilk baştaki aşamada yarı finale kaldık. Yarı finalden önce başvuran kişi sayısını bize iletmiyorlar maalesef. Ama yarı finalden sonraki sürece hakim olabiliyoruz. Ee, yarı finale doksan bir takım kaldı turizm teknolojileri kategorisinden. Daha sonra sanırım doksan civarı ortalama bir sayı vermek istedim açıkçası.
doksan bir takım. Evet, evet.
Hı hı. Ee, daha sonrasında, e, finalde ise yaklaşık kırk takım, e, finale kaldı. Biz, e, Türkiye ikinciliği ile, e, birinciliği aramızda bir, e, puan olacak şekilde finale kalmaya hak kazandık.
Oo. Şu anda Türkiye ikinciliğiniz var o zaman.
Evet.
E, birinciyle de aranızda bir puan civarında bir fark var.
Evet, bir puan civarı.
İnanılmaz bir şey yani.
Teşekkür
Ba- başarı, başarı kendini gösteriyor. Yani ama proje güzel. Bu proje, bu proje yani tam puanla birinciliği alması lazım inşallah.
Evet.
Yani Yani çünkü gerçekten eğer bu proje deprem sonrası iyileştirme süreciyle ilgili bir yarışmanın projesi ise birincilik hakkıdır.
Umuyoruz.
Çünkü kültürel mirasımızı koruyan ve bununla ilgili de çok önemli bir çalışma yapan bir uygulama. Çok değerli.
Hı, teşekkür ederiz güzel düşünceleriniz için.
Ne, de, ne demek yani ben gördüğümü okuduğumu söylüyorum. Gerçekten yani fevkalade. Yani Teknofest eminim ki bu meseleyi gördüğü için zaten o derecelendirmeleri yapmıştır. Ama inşallah finalde birinciliği görür diyor. Çok gurur verici, çok gurur verici.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim.
Evet, peki bundan sonraki süreç ne olacak? Nasıl devam edecek?
Bundan sonraki süreç, e, yaklaşık önümüzde dört beş günlük bir süreç var. E, uygulamamızı bitirmeye çalışıyoruz. Küçük, e, şeyler kaldı, ayrıntılarımız kaldı. Sunumumuzu yapacağız. E, daha sonrasında ayın dördü gibi, e, alana gideceğiz, e, yarışmak için. E, orada bir yaklaşık dört günlük sürecimiz olacak.
Harika.
Sunum, e, veya işte ziyaretçilere, e, projemizi anlatabileceğimiz bir süreç olacak. Daha sonrasında da inşallah e, ödülümüzle dönmeyi bekliyorum.
Süper. İnşallah, inşallah. Yani çalışmaların içerisinde benim yapmış olduğum üç yüz altmış derece çalışmaları da var. O yüzden gönül ister ki tabii ki birinci olun yani. Ee, hem de, hem de dediğim gibi kültürel miras ve ülkemizin değerleri bakımından pek kıymetli bir proje. Zaten yarı finalde ikincilikle kalmayı hak eden bir uygulama tabii ki birinci ol-, olmalıdır, olacaktır diye gönülden umut ediyorum. Aynı zamanda ben projenin diğer ekip arkadaşlarıyla ilgili de aslında merak ediyorum. Davut Gündüz mobil uygulama geliştiricisi, Ali Okan Gözel iletişim sorumlusu arkadaşımız.
Evet.
Bir de danışman olarak araştırma görevlisi Müge Akyol ile herhalde bu ekibin içerisinde bir çalışmanız var. E, yani ekip kaptanı olarak da tabii ki siz varsınız, Semanur ÖZÇAL.
Evet.
Peki takım kaptanı olarak ve aynı zamanda mobil geliştirici olarak ekip arkadaşlarımız ne tür çalışmalar yapmaktadır, neler yapmaktadır? Bunlarla ilgili de biraz bilgi almak istiyorum.
E, tabii ki. Ee, şimdi şöyle <laughs> bahsedeyim. Ee, bizim birazcık sürecimiz sancılı geçti diyebilirim aslında.
Evet.
Çünkü e, bir takım arkadaşımız e, çalışmaya başladı. Takdir edersiniz ki hani zaman konusundan sıkıntı çekiyor. Kendisini hani tanıdığım için çok fazla bir şey hani söyleyemiyorum. Hani olabildiğince süreci e, olumlu ve şeyde hani yolunda yürütmek gerekir.
Evet.
E, bazen çok zorluk yaşadığımız süreçler oldu. Hani çok zorluk e, çektik. Proje aşamaları genelde e, yani takımlarda veya projelerde yaşayanlar şey e, yarışanlar bilirler genelde.
Evet.
Biraz sancılı bir süreç geçiyor. Hmm, projeniz e, güçlüyse demeyeyim, e, güçlü, güçlüden ziyade projeniz güzelse biraz e, ilgiyi çok fazla çekebiliyor açıkçası.
Güzel proje.
Buradaki evet evet ilgi e, ilgi çekmek hem güzel olabiliyor hem de kötü tarafa da gidebiliyor. E, yani e, şöyle söyleyeyim, bir başarıyı herkes elde etmek ister.
Evet.
Ee, bazen yanlış anlaşılmalar yaşayabiliyoruz. Ee, kimsenin e, kötü niyetli olduğunu veya hani şey yaşadığını düşünmüyorum, yaptığını vesaire düşünmüyorum.
Evet.
Ama e, süreç e, e, güzel tarafı e, giderken, yani güzel sonuca vararken her zamanki gibi e, o e, şeyi zorluğu çeke çeke gitme tabirini biz yaşıyoruz bir tık daha. E, misal mobil geliştirmedeki arkadaşımız işte çok emek sergiledi.
Anladım.
Yeni bir dille kodlamaya çalıştı ama da- daha sonrasında
Da- Davut Gündüz'den mi bahsediyoruz?
evet.
Evet.
Daha sonrasında e, bazı sorunlar yaşadı. E, onu da hani üzüldük onun için de açıkçası. Daha sonrasında ama yine de hani topladık. Bir şekilde hani şey yaptık. Uygulamamızı geliştirdik. E, süreçte hani çok da şey olmasa bile hani e, nasıl söylesem belli sorumluluklarımızı yerine getiremediğimiz zamanlarımız da oldu.
Evet.
Ama dediğim gibi hani hepimizin e, Yaşadığı şeyler oluyor. O yüzden kimseye karşı bir şey yapamayız, hani bir şey diyemeyiz. Herkesi anlayışlı bir şekilde karşılamamız gerekir. Ee, bir takım olduğumuz için de arkadaşımızın e, yanında e, olacak şekilde çalışmalarımızı yürütmeye e, çalıştık.
Fevkalade.
Takımımıza gelenler, takımımıza girenler e, veya girenler oldu, bir o kadar da çıkanlar oldu. E, bu süreçte bizim için en iyisini ve gerçekten e, projemizin emeğini boşa götürmeyecek şekilde e, düşün, e, düşünerek hareket etmeye çok fazla çalıştık. E, proje zaten hani dediğim gibi çok yakın arkadaşımla benim bir fikrimdi.
Evet.
O şu an yok ama ben onun anısını yaşat- yaşatıyorum diyebilirim. Hani her ne kadar misal hani deprem oldu, şöyle söyleyebilirim size açıkçası.
Evet.
Deprem oldu, işte biz e, hani üzülürüz, üzüntümüzü yaşarız, e, bu şey e, aylarca sürebilir, hani belki yıllarca sürebilir, kişisel e, şey atlatabilmemize bağlı.
Kesin.
Ama misal e, o de, e, yani yaşadığımız şeye bağlı kalırsak eğer e, belli bir yere kadar gelebiliriz açıkçası. Her zaman olduğumuz noktada kalırız.
Doğru.
Biz e, yaşadığımız şeylerden ziyade e, daha çok hani güzel şeylere odaklanıp anılarımızı yaşatmak istedik daha doğrusu. Hani bu en güzel yol olacaktı.
Harika.
O şekilde ilerledik diyebiliriz. Biraz hani sancılı oldu. Hani e, takım kaptanı olmak da çok zor bir işmiş. Ama bir şekilde yine de devam ettirdik.
Tahmin ediyorum. Gerçekten kutluyorum. Gerçekten harika, fevkalade bir proje. Peki podcast yayınımızın sonuna doğru yaklaştığımız bu süre zarfı içerisinde genel olarak projeyle ilgili son neler söylemek istersin? Yarışma elbette ki bitecek. Daha sonrasında yine bu uygulama sizin bir hayaliniz.
Hı hı.
Neler söyleyebilirsin? Son olarak onları duymak isterim.
Ee, ben şöyle söyleyebilirim, söyleyebilirim. Aslında ben şu an e, projeden ziyade inandığım bir yolda yürüyorum açıkçası. Ee, e, kah geldi, çok gerçekten ağlayacak seviyeye geldim, işin içinden çıkamadım.
Çok güzel.
Yeri geldi, işte işte çok sevindik, işte bizi paylaşanlar vesaire oldu. Ee, zorlu olduğu kadar tatlı güzel tarafları da var. Mesela ben zorlu tarafları saçımı kestirerek <laughs> birazcık atlatmaya çalıştım. Hani bir yenilik gelsin hani, e, diye düşündüm.
Evet.
E, bu yola çıkacaklara da tavsiyem e, güçlü bir takım kurmaları gerçekten çok önemli.
Çok önemli. Çok önemli.
Evet, çok önemli. E, ve projenize e, can gönülden inanarak e, ilerlemeniz gerekiyor.
Mücadele.
Benim evet, benim en başında dediğim gibi benim e, bir yapbozum vardı. Elimde ise yapbozun parçaları vardı. Tek tek hepsini koymaya çalıştım. E, ama iki parça kayıp olsa da o iki parçanın e, güzelliğini vurgulamaya çalışıyorum şu anda. Dediğim gibi inandığım yolda ilerlemeye çalışıyorum ve e, son olarak şunu söylemek isterim.
E, Antakya aslında şöyledir. Yaşanılan anıları belki sizinle birlikte yaşamadık. E, veya e, onları bilmiyorsunuz. Ama e, tüm bu olanlara rağmen birer aslında iz taşıyorsunuz. Kalbinizin hiçbir hissi beyninizin, e, beyninizde hiçbir anıyı unutmaz. Antakya tıpkı e, afet bölgesinin bir beyni gibidir aslında. Onu anlamak için kalpten bir his yeter bazen diyerek cümlelerimi sonlandırmak istiyorum.
Evet, evet gerçekten bugün bizim konuğumuz olduğunuz için, projenizi anlattığınız için öncelikle size çok çok teşekkür ediyorum. Mutlu oldum. Ülkemizin gençleri, üniversite öğrencileri faydalı ve girişimci projeler geliştirdiği için mutlu olduk ve umut ediyorum ki her bir üniversitemizde her bir öğrencimiz birbirinden farklı, farklı alanlarda daha güzel, bambaşka işler yapacaktır. Çok değerli bir proje. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Yepyeni ve bambaşka bir podcast yayınında görüşünceye dek esen kalın, hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.